Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin raflarında bir kanun tasarısı yatıyor. Kulüpler yasası. 10. senesini galiba geçti, bilmiyorum. İyi saymadım, tutmadım, anlamam da zaten. O yasa çıkıp hayata geçirilmediği sürece hiçbir kulüp iflah etmez. Çünkü o yasada bildiğim kadarıyla, kanunlardan çok anlamam. Gidiyorsun ya kulüpten ayrılıyorsun ya. Mesela borç kaç para? İşte 42 milyon dolar. Aykut Bey, Ümit Bey, Kemal Bey <laughs> rica etsek kanun.
O zaman 42'ye çıkartamazsın o borcu.
Çıkartamazsın.
2'de bırakırsın.
Ha.
Ödeyemeyeceğin miktara ulaştıramazsın.
O yasanın mutlaka çıkması lazım. Tozlu raflarda tozlandı tasarısı. Buradan sesleniyorum, lütfen o yasayı bir an önce, Beşiktaş Başkanı da galiba geçen gün aynı şeyi söyledi. Ahmet Nurçu.
Evet.
O yasayı oradan indirip mecliste tartışın. Nasıl olur bilmem, siyaseti sevmem. O yasayı bir an önce çıkart.
Ama delebilirsin. Delme yollarını bulursun. Delmeye çalışırsın.
Ha evet ya Ümit.
Sponsorla delersin. Bir şekilde aktarırsın parayı.
Ümit ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi senden yarışamayacağım ben <laughs> galiba. Bu benden fena be.
Yok, ben senden öğreniyorum bunları. <laughs>
Çok güzel.
Şimdi mesela yeni girişim. Bu kadar zamandır seyirci kaybımız var. Seyirciler varmış gibi parasını bize ödeyin. Kulüpler buna başvuruyor şimdi.
Hadi ya.
Tabii. Bugün çıktı bu olay.
Nasıl bir daha söyle bakayım.
Benim seyirci kaybım 40 binden işte ne bileyim 7 milyon dolar.
Evet. Bilmem ne kadar maçta. Evet.
40 maç 210 milyon dolar. Bana bunu tazmin edin.
Kim edecek?
TFF herhalde. Oradan ya devletten isteyecekler ya da bir kanun gelecek. Federasyon bunun bir miktarını karşıla. Ya da yayıncı kuruluş. Bilmiyorum. Ama böyle
Bankalar Kurulu'yla bir anlaşma yapıldı.
yani sen yasadan söz ediyorsun. <laughs> Yeni bir teklif var delmek için. <laughs>
Ya çok müthiş ya. Vallahi bak ben hep burada kaç defa söyledim. Eşi, benzeri dünyada olmayan yegane ülke vardır. O da Türkiye.
Doğru.
Eşi ne Asya'da var, ne Avustralya'da var, ne Güney Amerika'da var, başka hangi kıta var, ne Avrupa'da var. Hiçbir yerde yoktur abi. Bulamazsınız abi. Bulun getirin bana, deyin ki bak işte şuradaki şu ülkede aynı bizim gibi. Hayır abi yok, bulamazsınız.
Yani uzun lafın kısası Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı size göre yüzde
Var.
Var, var.
kaç var?
Bana göre de var.
Ümit abiye göre de var.
Matematik olarak var en azından.
Bana göre de var.
Ama diyorsunuz ki şampiyon olunsa da olunmasa da Belözoğlu'yla devam edilmemeli.
Ben başka bir şey söylüyorum. Ben daha başka bir şey söylüyorum. Fenerbahçe'nin genel kurulu ne yapıp yapmalı? Bu ilk olağan seçimde yeni bir başkan ve yeni bir yönetim seçmelidir. Bunun altını kırmızıyla 3 defa çiziyorum.
Gitmez, olmaz.
Aday çıkmayacak diyorlar.
Ya oyun salonu, bak Fenerbahçe'de bir oyun salonu vardı. Sosyal tesislerde, burunda. İşte özellikle emekli yani olmuş artık çalışmayan üyeler, bayanlar ağırlıklı olarak. Ya oraya bir sürü yasak getirildi ya. Arkadaşlar, bir sürü yasak getirildi. Saymayayım şimdi yasakları. Ne yapıyorsunuz siz ya? Oraya millet göbek atmaya gelmiyor ki. Emekli olmuş adam veya bayan. İşte, okey, ne diyorlar onlara? Bayanlar kağıt oynar. Oynuyorlar işte. Kahvelerini içiyorlar. Ha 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 şakalaşıyorlar. Akşam da saat 7'de çıkıyorlar. Ve o kadar enteresan bir şey ki bugün işte sokağa çıkma yasağı var. Lokantalar şeyler 7'de kapanıyor falan filan. Eskiden bu yokken ben şahitim buna. Gözlerimle. 7'de boşalır şey, oyun salonu öyle. 7'de oyun salonundan çıkan 50 kişinin, bakın arkadaşlar bu çok enteresan. 35 kişisi Galatasaray'a, 15 kişisi de İstanbul Yelken'e geçer yemek yemeye. Orada kalıp da kimse yemez. Çünkü adam diyor ki, bayan diyor ki ben aynı şeyleri Galatasaray'da yiyorum, 100 lira veriyorum adam başı. İstanbul Yelken'de orada biraz daha iyidir. Orada diyor 90. Burada aynı şeyleri yediğim zaman 225 veriyorum.
İsim söylemeyelim, geldiği yerler farklı. Büyük firma yani markadan geliyor yemekler.
Anladın mı? E belli kimin üzerinde çalıştın. Yani onun için bir an önce ne Aykut, ne işte Emre Belözoğlu, ne şey, ne o giden Erol Bulut kardeşimiz bir an önce Fenerbahçe'nin yeni bir başkan ve yeni bir yönetimle yola çıkması lazım.
Erol Bulut.
3 kırmızı, 1, 2, 3.
Peki o şimdi olamayacağına göre sen de dedin ki yönetim o dönem geldiği zaman kılını kıpırdatmaz dedin şu işareti yaparak. Yani dolayısıyla öyle bir ihtimal olmadığını düşünelim. Şu anda doğru yol çıkıp da Emre Belözoğlu ve yönetimin bu seneyi Emre Belözoğlu'yla tamamlıyoruz. Seneye transferimizi ve hocamızı da Emre Belözoğlu bulacaktır. Seneye yeni bir yapılanmayla başlayacağız diyerek hem Emre Belözoğlu'nu takımın üzerinde bir güç olarak korumaya devam etmek bir yol, hem de gelecek sene Emre Belözoğlu bu takımın hocası olmayacak demek de bir yol. Çünkü Emre Belözoğlu çok idman yaptı, çok önemli isimlerle ama hiç idman yaptırmadı.
O başka bir şey.
Tahtaya hep ona oklar çizildi, o hiç ok çizmedi.
Galatasaray'a geçelim mi Ümit abi?
Sıkıldın galiba.
Fenerbahçe ile ilgili bir şey. Fenerbahçe ile ilgili tamamlar mı?
Emre Belözoğlu'nun futbolculuğunun son dönemini hatırlıyor musunuz?
İşte Başakşehir'de giden.
Oradan evvel.
Hatırlıyoruz tabii ki abi.
Mesela
Hayır, neyini hatırlıyoruz?
yani
Saha içindeki performansı mı?
Fenerbahçe'den önce başka bir yere gitti. Başakşehir'den evvel.
Avrupa'dan önce mi?
Ha, yok yok Avrupa. Yani döndü, Avrupa'dan döndükten sonra
Atletico Madrid'i diyor.
Ha, evet.
Arada.
evet gitti.
Kısa bir dönem. Yarım sezon.
Fakat yarım sezonda geri geldi. Bedava gitmişti. Sözleşmesi bitmişti çünkü. Bonservisi elindeydi. Dönüş için Fenerbahçe Atletico Madrid'e 750 bin dolar para ödedi o zaman. Dediler ki adamlar biz buna para ödedik baba, onu kimden alacağız? Başka türlü vermeyiz dediler. Fenerbahçe 750 bin doları tosladı Atletico Madrid'e bedava giden oyuncu için ve Emre geldi. Sonra da Başakşehir'e gitti. Hadi ondan sonrasını anlatmayayım. Emre Fenerbahçe'ye geldiğinde Atletico Madrid'den döndüğünde Fenerbahçe bir tane santrfor geldi. Kim?
Bu iyi zaman.
Yok değil.
Emre Atletico'ya gittiği zaman.
O
Hayır hayır, Emre döndükten sonra, Atletico'dan döndükten sonra.
Döndükten sonra Fenerbahçe
döndükten sonra da yani
Arada
Kezman çok
Türkiye'ye
işte be.
eski.
döndüğünde
Evet arada işte Ocak'ta. Ocak değil mi?
Soldado,
Fenerbahçe'ye gelen golcü diyorsunuz değil mi?
Evet gol işte santrfor.
Santrafor. Abi.
Kezman filan daha eski.
Hayır hayır hayır.
Eski o, çok eski abi.
Webo.
Webo evet.
Ha, Pierre Webo, evet tamam.
Evet.
He, Pierre Webo. Nereden geldi? Ocak'ta.
Devre arası transferi. Nereden geldi söyleyeyim mi?
Hı.
Başakşehir.
Tebrik ediyorum seni.
Şimdi nerede?
İstanbul.
Başakşehir'de yardımcı hoca.
Öyle mi? He.
Ceza aldı ya o Roman hakem onun yüzünden ceza aldı.
Ha evet. Hadi geç başka yere.
Evet doğru. 6 ay cezası. Peki. Galatasaray'a geçelim abi.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil bu alemde. <laughs>
Pekala. Şimdi Galatasaray'da Ümit abimle başlamak isterim Kemal abicim.
Başla tabii.
Galatasaray'da dediler ki Fatih Hoca işte son dönemin moda lafı diamond veyahut işte elmas, bize evirdiğinizde baklava düzeni orta sahada. Onu da Kemal abimle sana sormak istiyorum. Nedir bu düzen? Biraz daha anlayabilelim.
Baklava.